8 kişinin ölümünden sorumlu olan Türkücü lakaplı seri katil Ferhan Şensoy'un tetkikler için götürüldüğü akıl hastanesinden kaçtığı bildirildi.
Nuray aç bakayım şunun sesini.
Emniyet yetkililerinin verdiği bilgiye göre türkücünün hastaneden nasıl kaçtığı henüz tespit edilemedi. Hastanedeki güvenlik kameralarının o saatte çalışmaması nedeniyle herhangi bir görüntü kaydına da ulaşılamadığı gelen bilgiler arasında. Emniyet birimlerinin yoğun arama çalışmaları devam ediyor.
Aç oğlum şu telefonu. Efe aç şu telefonu.
Bu abi polis değil mi?
Ha, organize komiser Efe abi. Bizim patronun da arkadaşı.
Komiser!
Şefkat göstermek için gelmiş olamazsın herhalde değil mi Leyla?
Niye yaptın lan bunu?
Öğrenmesi gerekiyordu.
Bu mu açıklaman?
Bu.
Bu mu? İyi falan burada.
Niye yaptın şimdi bunu?
Sinirimi çıkarmam gerekiyordu.
Bu mu açıklaman?
Bu!
İyi çıkardıysan sinirini otur bir şeyler ısmarlayayım. Masa yok gerçi ama.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Hoşuna mı gidiyor bu atraksiyon? Kırayım mı şunları da kafanda, iyi gelir mi?
İsterim yardımcı olayım hatta ben sana. Oldu mu? Kırayım mı daha birkaç bir şey ister misin?
Lan sen bir de üste mi çıkıyorsun?
Üste çıkar mıyım ya? Üste çıkabilir miyim ki zaten? Yani istesem de bunu yapabilir miyim? Senin ailen varken. İnsan üzerine o kadar güzel çullanıyorsunuz ki nefes alamıyorum, nefes.
Lan sen mi nefes alamıyorsun? Senin yüzünden babam kalp krizi geçiriyordu be. Abim de sen halamın gırtlağına yapıştı.
Bana ne ya? Bana ne? Ben mi yaptım? Kendi suçu değil mi?
Ne demek kendi suçu lan? Kim söyledi halamın rüşvet aldığını?
Ben söyledim.
Ha bir de kabul ediyorsun ha?
Kabul ediyorum. Bir de sor bakalım o abine kabul edecek mi Ferhan'ı kaçırdığını?
Yapmamıştır. Niye yapsın ki?
Yapmamıştır. Yapmamıştır. Çünkü senin abin bu, kızım bu. Senin ailen bu. Biri gider rüşvet alır, öbürü gider babasını vurdular diye katil kaçırır. Ya benim babamın katilini kaçırır, kardeşi gelir benden hesap sorar.
Vardır bir bildiği.
Ya Sen hala onu mu savunuyorsun ya? Gerçekten hala onu mu savunuyorsun? Leyla bu böyle olmaz. Bak bu vallahi böyle olmaz. Ya aç ya artık gözünü. Aç şu gözünü artık. Böyle yıkıp dökmekle, ortalığı dağıtmakla olmaz. Bir seçim yapman lazım. Ya onu seçeceksin ya da beni seçeceksin. Yok bunun başka yolu.
Beni buna zorlayamazsın.
Zorlamıyorum zaten seni hiçbir şey için. Beni seçmeni istiyorum sadece. Çünkü ben bu geceden sonra eskiden neredeysem artık oradayım. Tamam mı? Abinin karşısındayım. Kartal diye biri yok benim için artık. Bitti.
Biz de bittik yani ha komiser. Bir şey söyle. Oh. Yarasın. Bizden olmayacağını biliyorduk zaten değil mi? Eyvallah komiser.
Ters yönden gelen bıçkın başkanım, ağlamazsan bir çift sözüm var. Hep sen istedin, ben de dinledim. Artık benim de zamanım var. Gitmedim işte, delirmedim de. Anlatan benim seni ve her şeyi. Belki hiçbir şey böyle zor olmazdı. Biraz daha mutlu olsaydın. Ters yönden gelen bitkin başkanım. Şimdi benim de zamanlarım. Gitmedim işte, delirmedim de. Anlatan benim seni ve her şeyi. Ölmedim işte, yenilmedim de. Anlatan benim seni ve her şeyi. Belki hiçbir şey böyle zor olmazdı. Biraz daha mutlu olsaydın. Belki hiçbir şey böyle zor olmazdı. Biraz daha mutlu olsaydın. Gitmedim işte, delirmedim de. Anlatan benim seni ve her şeyi. Ölmedim işte, delirmedim de. Anlatan benim seni ve her şeyi. Seni ve her şeyi.
Gitmemişsin.
Yarı yoldan döndüm. Sana.